Üçgen işareti definecilikte çokça karşılaşılan işaretlerdendir. Oyma üçgen işareti, kabartma üçgen işareti ve gizli üçgen oluşturma gibi üçgen çeşitleri vardır. Üçgen işareti kapalı bir alandan bahsetmektedir. Eğer mezarı temsil ediyorsa o da mezardır, parayı temsil ediyorsa yine kapalı oda gibi bir yerlerdedir. İşaret mağarayı temsil ettiği de olmuştur. Üçgen işaretine çoğunlukla akarsu yataklarına yakın yerlerde rastlanmaktadır. Mesela şelalelerde çokça üçgen işaretine rastlanır. Karadeniz bölgesinde de oldukça fazla üçgen işaretine rastlanmaktadır. Onun haricinde dağlık alanlarda da sıkça rastlanmaktadır. Bilinmelidir ki üçgen işaretinin gömüsü oldukça zorludur. Karadeniz bölgesindekiler diğer bölgelere nazaran daha da zorludur. Üçgen işaretini aynı zamanda Ermeniler mahzun işareti olarak da çokça kullanmışlardır. Mezarları için pek kullandıkları bir işaret değildir. Üçgen işareti üçgen işaretinde oyma, kabartma ya da gizli üçgen oluşturmada çözüm aynıdır, yani bir farklılık oluşturmaz. Dediğim gibi üçgen kapalı alanı ifade eder ve taş yığmalar da buna dahildir. Eğer elimizdeki üçgenin bir kenarı daralmışsa, yani eşkenar üçgen değilse daralan alan yönü vermektedir. Bu durumda kısa kalan kenar ölçülüp verilen yön kadar ilerlenir ve orada araştırma yapılır. Örnek olarak alttaki çizim anlamanızı pekiştirecektir. Uzun kenarlı üçgen üçgen işaretinin çözümü eğer ki üçgen işaretinin bütün kenarları eşitse, yani eşkenar üçgense o zaman bulunduğu kayayı iyice inceleyiniz. Başka bir işaret olup olmadığından emin olun. Genelde başka bir işaret ya da kanal vardır ama yoksa bulunduğu alanda incelemenizi yapın çünkü hemen oralardadır aradığınız şey. Genelde üçgen işaretinin eşit kenarları olduğunda yanında yardımcı bir işaret olmaktadır, ona göre değerlendirmek gerekir. Mesela alttaki resimde üçgen işaretinin yanında bir daire var. Şimdi sizin için bunu biraz yorumlayalım. Üçgen yuvarlak, add inserter blok eşittir, 9, üçgen yuvarlak 2 görüldüğü gibi üçgen ve daire işareti var. Daire işareti ve üçgen yan yana olduğu için yorumlamamız şu şekilde olacaktır. Üçgen kapalı alanı, daire işareti ise burada olduğunu belirtmektedir. Yani kapalı alanı uzakta arama hemen burada demektedir. O kayanın etrafından ayrılmıyoruz çünkü bir yerlerinde toprakla kapalı alan görünmüyor. Bir giriş var. Peki girişi nasıl bulacağız? Burada eğer boşluk tespiti yapmayı biliyorsanız boşluk tespiti ile kolayca odayı ve girişini tespit edebilirsiniz. Yok bilmiyorsanız ve işaret diyor ki burada bir yerde uzakta değil, o zaman toprağı inceleyin. Hafif çöküntü yer var mı, toprağın rengi koyu mu, üzerinde ot varsa kökler kalın mı ve en önemlisi işlenmiş toprak belli olur ama burada üçgen zaten yönü vermiş, giriş sağ tarafta toprak kısımda diyor. Tabii ki bu yorumu ben burada gördüğüm iki resime göre yaptım. Farklı işaretler vardır veya farklı bir durum vardır, bilemiyorum, gözümle görmüş olduğum bir yer değil. Bunun haricinde bir de gizli üçgen demiştim. O da gizli üçgen dediğim şöyle bir şey: kayada 3 tane küçük murç oyması vardır. Genelde bunları birleştirin ve yönünüzü tayin edin, yani diğerleri ile aynı çözümdedir. Bazı yerlerde üçgen oluşturan murç oymalarına 3 adet mezarın var deniyor, yanlıştır. Yakın mesafe 3 adet oyma üçgen oluşturuyorsa bu kapalı alan var demektir, 3 mezar değildir. Ayrıca küçük üçgenlerin bulunduğu kayada kasaların olduğu da görülmüştür. Bazen de büyük üçgenlerin giriş kapağı olduğu da görülmüştür ama bu çok sık rastlanan bir şey değildir.
Eğer ki üçgen işaretinde bir kanal varsa kanal yönünde incelemenizi yapın. Kanal uzunluğu bazen mesafeyi verir, bunları da bilerek incelemenizi yapın. Aslında üçgen işaretinin çözümü zor değildir, pek şifre içermez, daha çok işçiliği zordur. Bir önceki yazımız olan definede V işareti başlıklı makalemizde bir ucu uzun V işareti, define işaretleri çözümü ve definede V işareti hakkında bilgiler verilmektedir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.